Bu ayda da yine aynı Recep-i Şerif ayı gibi mümkün mertebe farz ibadetlerimiz, onlar zaten vazifelerimiz. Nafile ibadetlerimizi artıracağız. Ramazan için hazırlık yapacağız. Yani şimdi sporcuların karşılaşmaya çıkmadan önce yaptığı şeylere ne diyorlardı?
Antrenman.
Antrenman diyorlar değil mi? İdman eski şey, o daha güzel. İdman dedi oradan birisi, o da güzel. İdman yapıyor adam. Niye? E maça çıktığı zaman nefes nefese kalacak yoksa yani şimdi. Adam maraton koşuyor, hiç, hiç koşmamış, yatmış aşağı. Kondisyon sıfır, değil mi delikanlı? Ondan sonra koş, nasıl koşacaksın? Biraz bir elli metre yürüdükten sonra dil bir metre dışarı çıkacak, kenara dinlenecek yani. Anlatabiliyor muyum? Bir motor takmak lazım buna koşabilmesi için. Değil mi şu Şakir abi? Şimdi bunun gibi önümüzde Ramazan ayı var. Ramazan nasıl geçerse ibadet anlamında. Ya işte gelip geçecek hocam yani. Orucu uykuya tutturacağız diye niyet etmeyelim. Ramazan nasıl geçerse sene, sene öyle geçer değil mi? Kim söylüyor bunu? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ramazan nasıl geçerse sene öyle geçer buyuruyor. Yani bütün bu anlatımlar, Ramazan ayının ibadetleri, Şaban ayının ibadetleri, gece kalkıp teheccüd kılmalar, nafile ibadetler bize neyi anlatıyor muhterem kardeşlerim? Bizler bu dünyayı ahireti kazanmak için kullanacağız. Bu dünya ahiretin ziraat tarlası. Ama işte imtihan olduğu için, Allah bizi imtihan edeceği için süslemiş, güzel göstermiş. Bizim fıtratımızda da ona karşı bir muhabbet var. Tatlı, Efendimiz öyle diyor. Dünya tatlıdır diyor. Tatlı, tatlı. İnsan zannediyor ki ben dünya için yaratıldım zannediyor. Dünya için çalışıyor. Hatta ibadeti aradan çıkartırcasına yapıyor şimdi. Çocukların namaza alıştırırken görürsünüz. Hadi namazı kıl yavrum dediğin zaman tamam kılacağım der. Şöyle bir başka tarafa dönersin, bir de ona dönersin. Namazı kıldın mı? Kıldım. Kıldım. Hay mübarek, ne zaman kıldın ya? Kaşla göz arasında namaz kılınmış. Çünkü o namazı şöyle bir an önce bir an önce namazı bitireyim, hani kurtulayım ifadesini kullanmıyorum. Bir an önce bitireyim de işime gücüme bakayım yani. Oysa insan namazda rahatlamalıydı yani. Ah şu iş güç bitse de bir an önce ezan okunsa da bir namaza dursam da rahat etsem yani. İdeal insan bu. Muhterem gençler. Allah bizi de öyle eylesin inşallah.